Bu modelimizde özel işlemeler kullandık.
Çok güzel. Bu harika.
Biraz gösterişli sanki. Yani böyle daha sade bir şey olursa çok iyi olur. Sen ne dersin?
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Hay hay, daha sade modellerimiz de var. Bu daha sade bir model. Hareketlendirmek için eteklerinde renkli çiçekler kullandık.
Aa, ben biliyorum bu çiçekleri. Ay Zehra, bunu seç. Ay şahane. Acayip trend şimdi.
Evet, güzelmiş. Ama dediğim gibi yani böyle biraz daha sade, daha düz bir şey olursa çok sevinirim.
Ay Zehra, bir kere evleniyorsun. Yani şöyle daha şık, böyle gösterişli bir şeyler seçsen. Ha bir düşman çatlatsak değil mi ama?
Karar senin.
Ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Ben de sana bırakıyorum.
Lütfen sen de fikrini söyle.
Peki. Fikrim sen hangi gelinliği seçersen seç, hangisini giyersen giy, istisnasız hepsi sana çok güzel olacak. Ve ben hepsini ayrı ayrı çok beğeneceğim.
En sade gelinliğimiz bu Zehra Hanım. Hem diğerlerinden daha sade ve mütevazı.
Bu çok sıradan. Sen benim ilk gösterdiğimi seç. O şahaneydi, çok gösterişli.
Karar verildi sanırım.
En çok içime bu sindi sanırım.
Siz nasıl isterseniz Zehra Hanım.
O zaman buna tamam diyoruz.
Galiba.
İsterseniz hemen karar vermeyin. İstediğiniz tarzda birkaç modelimiz daha var. Moda evine provaya geldiğiniz gün üzerinizde görürüz. O zaman karar verirsiniz.
Tamam, olur.
Zor işmiş.
Bir de bana sor.
Ne o? Ufak bir şikayet sezdim sanki.
Nasıl şikayet edebilirim?
Pardon. Ha, yılın ultra süper çiftinin arasına böyle kara kedi gibi girmiş olmak istemem tabii ama... Bir telefon edebilir miyim diye soracaktım. Şarjım bitmişti.
Tabii. Telefon orada.
Neye bozuldun Zehra? Ha? Ay neye gerildin anlamadım. Süper çift dedim diye mi? Ay değil misiniz yani?
Canan lütfen.
İlk baktığınız sayfadakilerini tavsiye ederim Zehra Hanım. Bu yılın en gözde konsepti bu.
Karar senin. Ama hiç fena görünmüyor.
Bilmem ki.
Eğer beğenmediyseniz farklı renklerde seçeneklerimiz de var.
Yok yok hayır. Güzel ama... Pardon. Biz biraz konuşabilir miyiz? Özel.
Tabii. Affedersiniz. Bize biraz müsaade eder misiniz? Hem siz de biraz soluklanmış olursunuz. Bir kahve molası verelim.
Elbette.
Tamam ben de çıkıyorum o zaman.
Canan?
Buradayım kuzen. Sadece birazcık nefes almak için odadan dışarıya çıkıyorum. Yüksek müsaaden olursa tabii. <laughs> Mola yani. Mola.
Tamam Canan. Eve birlikte gideceğiz. Onu söylemek istedim.
Ben bırakacağım sizi.
Ha, sizin işiniz bir bitsin de ona sonra bakarız. Enişteciğim.
Bir sorun mu var?
Yok hayır da. Şu organizasyon şirketi falan.
Evet. Beğenmediysen başka bir firmayla görüşebiliriz.
Hayır öyle değil. Yani diyorum ki organizasyon şirketi hiç olmasa.
Ama nasıl olacak? Yani ben her şeyle ilgilenirim, hallederim diyorsan ben izin vermem. Yani yorulmanı istemiyorum.
Hayır hayır öyle de değil.
Zehra, ben babana bir söz verdim. Her şey usulüne göre olacak.
Babam senin gözünü bayağı korkutmuş anlaşılan.
Oradan öyle mi görünüyor?
Neyse. Tam da babam için diyordum. Yani şimdi düğün evimizin bahçesinde olacak ya.
Olmasın mı? Daha düzgün bir yerde, yani otelde falan.
Ömer,
Efendim?
Babam şaşalı şeyleri sevmez.
Senin gibi.
Yani mahallede, evimizin bahçesinde yapılacak düğün için organizasyon şirketine gerek yok ki. Süslemeleri biz yapacağız. Pastayı falan da Şükran teyze ben kimseye bırakmam dedi zaten.
Yani?
Yani diyorum ki bu organizasyon şirketini tamamen devreden çıkarsak. Hem biliyorsun işler büyürse bir şekilde Ayşe duyarsa.
Tamam. Ben sen öyle diyorsan
Evet, evet öyle diyorum.
pek bir keyiflisin.
Evet, bir mahsur mu var?
Bilakis. Ben çok şanslı bir adamım. Seninle birlikteyim. Senin gibi özel biriyle. Susarken de sesimi duyurabildiğim, konuşmadığı halde ne dediğini anladığım.
Pardon, bölüyor muyum?
Aa, hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Ben bir içeri gideyim.
Buyur otur, ayakta kalmayın. Karnınız aç mı? Hemen bir şeyler hazırlayayım.
Çok sağ olun, hiç zahmet etmeyin. Ben aç değilim.
O zaman bir çay kahve ne içmek istersiniz?
Zahmet etmeyin gerçekten. Zaten çok fazla kalmayacağız.
Evet halacığım biz çıkacağız zaten. Canan'ı bırakmak için geldik.
Ya bu kadar yoğunluğunuzun arasında bir de Canan'la uğraşıyorsunuz ya. Yük olduk size.
Halacığım o nasıl söz? Ha bu arada bir işiniz falan olursa Canan tek başına çıkmasın. Ben onu götürürüm gideceği yere.
Allah razı olsun sizden kızım. Hiç merak etme sen, onu tek başına hiçbir yere göndermem. Zaten yol bilmez, iz bilmez.
Neyse halacığım çıkalım biz, yapılacak işler var.
Hay Allah, böyle de olmadı ki ne bir şey yediniz ne de içtiniz yavrum.
Bir dahaki sefere inşallah.
Hadi hoşça kal hala.
Hadi güle güle kuzum.
İyi günler.
İyi günler. Allah işinizde kolaylıklar verir inşallah.
Biraz yürüyelim mi?
Olur.
Ben çocukken de bu ağaç böyleydi biliyor musun? O zaman dünyanın en büyük ağacı sanıyordum.
Çok güzel değil mi?
Hı hı. Sen de seviyorsun ağaçları, ormanı.
Sen de denizi.
Peki bizim bir evimiz olsaydı, yani faraza konuşuyorum. Nerede olsun, nasıl olsun isterdin?
Yani bir kere burası çok güzel. Ağaçların içinde. Hoş, sıcak. Ama öyle olmasaydı bile sen burayı çok seviyorsun. O kadar buraya ait duruyorsun ki.
Burası içinde sen varsın diye benim için daha güzel. Ve sadece sen varsın diye vazgeçilmez.
Sen başka bir yerde yaşayamazsın. Buradan vazgeçemezsin.
Geçerim. İçinde sen yoksan ve biz birlikte değilsek, değil burası, hayatın bile bir anlamı olmaz benim için. Cevap vermedin soruma.
Peki. Ben küçükken hep böyle sırtını ağaca yaslamış bir ev hayal ederdim. Bir tepede. Şimdi sen seviyorsun diye deniz gören bir tepede.
Minik, tek katlı bir ev. Verandasında salıncağı olan, çatısı kiremit, duvarları taş, kapıları, pencereleri, tavanı ahşap. Böyle şirin bir ev. Öyle işte.
Hı. Anladım.
Selamlar.
Prenses?
Asya'cığım.
Evde olmanıza çok sevindim. Asya bütün gün sizi sayıkladı yine.
Öyle mi Asya'cığım?
Evet, birlikte yemek yiyelim mi dayı? Yoksa yemem.
Öyle mi? E tamam, birlikte yiyelim o zaman prenses.
Ben prenses miyim dayı?
Evet. Sen benim prensesimsin. Hadi şimdi yemek vakti.
Yaşasın!
Ya yürüyüşe mi çıktınız? Biz böldük değil mi? Kusura bakmayın.
Olur mu Ayşe'cim, ne kusuru? Ben bir telefona bakıp geliyorum. Efendim?
Merhaba Zehra Hanım. Ben Çetin.
Ne istiyorsunuz? Nereden buldunuz numaramı? Canan mı verdi?
Bunların hiçbir önemi yok şu anda. Çok önemli bir mesele var.
Benim sizinle konuşacak bir şeyim yok. Kapatıyorum.
Durun kapatmayın. Çok önemli bir konu var. Yani bu kadar önemli olmasa aramazdım zaten. Lütfen rica ediyorum kapatmayın.
Neymiş önemli olan konu?
Canan. Bende. Yani benim evimde.
Ne?
Durun hemen telaş yapmayın. Geçen görüştüğümüzde bir yanlış anlaşılma yaşandı. Aynı yanlış anlaşılma bir daha yaşanmasın diye arayıp haber vermek istedim. Bu dünyada en son isteyeceğim şey yanlış anlaşılmaktır. O yüzden haber vereyim dedim. Orada mısınız? Ben Canan'ı uygun bir dille uyarmaya çalıştım ama ikna edemedim. İlle de kalmak istiyor. Aranızda da kalmak istemiyorum açıkçası. O yüzden gelip alabilir misin diye soracaktım sana.
Neyse, görüşürüz o zaman.
Burada mı?
Burada mıydın? Ben de...
Ben de... Tamam. Önce sen.
Benim dışarı çıkmam lazım.
Bir şey mi oldu?
Canan.
Canan'la mı buluşacaksınız? Evde değil miydi o?
Dışarıda işi varmış da çıkmış. Onun yanına gideceğim. Yalnız olmasından tedirgin oluyorum.
Tamam. Ben bırakırım seni.
Hayır hayır. Hiç gerek yok.
Zaten bütün gün dolaştık durduk.
Sen Asya ile ilgilen. Gördün halini. Şimdi sen de evde olmazsan iyice huzursuzlanır. Hem Ayşe'yi de üzmeyelim.
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Peki Ayşe'ye ne diyeceğiz?
Hallederim ben. Sen düşünme. O zaman ben Can'ı arayayım. O bıraksın seni.